Merhaba, Gerçek Urfa e, Haber Ajansı'ndan e, Zehra Seyrek ben. Bugün e, Şanlıurfa Akşemsettin Mahallesi, Eyyübiye ilçesine bağlı Akşemsettin Mahallesi'nde e, Hadi Doğan kardeşimiz muhtar e, bize ulaşarak mahallesinin sorunlarını dile getirmek istedi. Biz de kendisini kıramadık ve şu anda e, mahallenin sorunlarını ve mahallesi için taleplerini dinleyeceğiz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, bir gerçek Urfa olarak tabii bizi ziyaretinden dolayı mahallemizin sorunlarını ve sıkıntılarını aradı. Bize e, hiçe saymayıp bize ziyaret ettiklerinden dolayı arayacağım. Gelenlerine teşekkür ediyoruz. Mahallemizin başlıca sıkıntıları özellikle bu okullarımızda internet sıkıntılarımız var. Altyapımız yok. Fiber internetimiz yok. Mahalleli bununla ilgili bizden çok şikayetten bulunuyor. Bunlar ayrıca bizim mahallemizdeki en büyük sıkıntımız da bu uyuşturucudur. Başıboş motosikletlerin plakasız emniyette bilgi vermemize rağmen e, çözüm bulamıyoruz. Mahallemizin başlıca sorunları bunlar da şu anda e, Urfa, Gerçek Urfa T V bizi ziyaret ettiğinden dolayı kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Alışacağım.